Ben şu adamın yerini düzelteceğim.
Arda, nereye havuz yapabiliriz tropikal balıklar için?
Havuz yapamayız.
Sendeki balıkları da bana verir misin hepsini bir? Aynı olan var mı diyeceğim isimleri.
Hayır. Benim,
Ver işte.
oğlum benim onlar.
İsimlerine bakacağım aynı mı hepsi diye.
Ahmet, Mahmut, Şerife, Aslı, Osman, Hikmet. O adama nasıl yer yapacağım ya? Oğlum kasanın üstünde adam. Tahtalarım adamın orada kaldı ya. Nasıl alacağım? Bu adamın yeni yeri oldu. Bu adamın yerini güncelledim. Tamam.
Wow, güzel olmuş.
Artık ben de oraya hapsoldum.
Sen nasıl çıkacaksın?
Hapsoldum. Ha?
Nasıl çıkacaksın?
Çıkamayacağım.
Adamla yer değişin. Okçuluk masasını çık. Önce aranıza koy. Sen onun olduğu yere git.
Tamam.
Bu da bir seçenek. Şimdi akvaryum yapabilir miyiz?
Ne?
Şimdi akvaryum yapabilir miyiz?
Ne akvaryum ya?
Ben akvaryum istiyorum.
Ben de bir sürü şey istiyorum ama olmuyor hiç.
Ne istiyorsun?
Bir sürü bir şey.
Balık var içinde.
Hayda.
Ah, akvaryum mu oluyor burası?
Evet, en büyük balığı da yakaladım.
<laughs> Ne güzel bu. Cinsi ne bunun?
Arda balığı.
İnce cam yapsan daha fazla sulu yer olur.
Camı kırsana. Ben buradan 3 saate kırıyorum. O üstten kıraydın ya evladım.
Arda ince cam yapalım. Çok az su var içinde böyle baksana.
Durmuyor. Onda bug'lı gibi oluyor. Dene istiyorsan bir yerde. Oldu mu?
16 tane yaptım yaptım. Ne? Aa,
Aga. Ha.
çıkılmıyor mu?
Çıkılmıyor. Ha, orada kalacaksın.
İyi o zaman yeni balık benim.
Lan aşağı su gitti bir yere, bir şeyler yapıyor mu? Şimdi burayı su basmış.
Yok yap. Ha. <laughs>
Neyse ki gitti.
İnce cam olayını nerede deneyeyim?
İstediğin yerde dene. Lan. Aha, aha oldu.
Şunun içini su doldur bakalım.
Neyin içine?
Gel deminki akvaryumun olduğu yere. Ha balık geldi. Bak aynı balıktan var işte ben onu dedim ve çok sıkışık <laughs> oldu.
Çok mu sıkışık oldu?
Evet. Bir gel aşağı kata yanıma. Şunun içine su koymayı dene bakayım. Bence bu yöntemle daha iyi olacak.
Oha. Hani? Al bak, kenarları boş kalıyor.
Aa, bunda da ya aynı küpe bu.
Evet işte dedim sana.
Saçma. Kenarına tıklayıp koymayı dene bir iki köşeye.
Yok aga, olmaz öyle bir şey.
Öyle de.
Bu alan dolamaz. Oyunun öyle şeyleri var. Bak camın üstüne gidince sınırları belli zaten.
Hmm, anladım. Ben de balıklarımı oraya atacağım.
Buraya atma daha balık ya. Hayvanlar patlayacak. Çok böyle kötü oldu bayağı.
<laughs>
Bayağı kötü oldu.
Bence güzel. Bayağı iyi oldu.
Bayağı kötü. Zeminin altına yapsak daha mantıklı ama kasa masa var ya. Bak uçuyorum. Oha uçuyorum.
Oha uç, sen de uçuyorsun. Of çok kötü oldu burası. O kadar sıkış tıkış ki burada bu adam var. Burada bunlar duruyor. Burada öbür akvaryum. Burada arada kitaplıktan kapı var. O kadar sıkış tıkış şey oldu ki.
Kitaplık
Yukarıda da sürekli kedi miyavlıyor. Onun sesi geliyor.
Onu diğer kedilerin yanına götür.
Benimkisi asil kedi, onlarla kalamaz.
O zaman miyavlamasına laf etme. Buradan aşağı düşeceğiz.
Sana ne oğlum?
Şeyi kırmak zorunda kalacağız. Burayı kapatalım üstünü.
Hayvanları oradan alacağız ama onun için <laughs> neyse kapattım.
Hı, ben yatıyorum.
Yat sen uyu. Buranın da düzenlenmesi lazım. Çok fazla chest var. Şu şeyin de kalkması lazım. Bence. Bak, iki akvaryumun da buradan gitmesi lazım.
Nereye yapacağız akvaryumları?
Bilmiyorum. Güzel bir yer yok ki. En üst kat, en üst kat da şey. Yani yapılı üst kat da yapılı. En üst kat da yapılı.
Arda zemini yapalım. Yer olsun.
Ne?
Gökkuşaklı yerin yanı ya da bunu ben aşağı indireyim. Zemini bu olsun. Anladın mı? Yerle bir olsun, yerin içinde olsun akvaryum. Böyle üstünden böyle bakabilelim.
Ama orası şey ama farm böyle ya. Hayvanların esir edilip sonra kesildiği bir yer. Onların yanında niye akvaryum var?
Bu kadar şey düşünme.
<laughs>
Bence güzel fikir. Zemini de böyle gökkuşaklı olurdu. Bu kadar olacak işte yeri.
Bence ne yapalım biliyor musun? Şu evin doğu kısmındaki cam var ya yer. Merdivenin yanı. Anladın mı neresi?
Evet, bunun bir kat daha cam yapıp arasını su mu dolduralım?
Ha evet.
Hayvanlar bir küpte. <laughs>
Bir küp upuzun yer olacak.
İyi tamam öyle yapalım. Dışını mı dolduracağız, içini mi?
Dışını. Yani istiyorsan iki küp yapalım. Al. Bak böyle bu kadar.
Anladım.
İstiyorsan aynı camın şeklinde böyle.
Hmm, evet camın şeklinde. Ben gidip balıkları kovayla
Daha da genişleteyim mi? Şöyle bir tık geniş. Bak böyle.
Tamam.
Doldur, camın var mı?
İn var.
Yukarı altına koyarak yüksel. Bu hizaya kadar.
Bunu kapatacak mısın?
Hayda, şurayı yapmayı unuttum. Evlat ne yapıyorsun, kırma. Şu diğer tarafa da yapmam lazımdı. Şu köşeyi doldurmayasak mı hiç boşuna? Ölecek miyim düşersem buradan? Burayı daha da genişletelim hatta diyeceğim de olmayacak. Şeyin önü kapanacak mı? Yok, olabilir aslında. Bize bayağı cam lazım ama bunları yapmak için. Şimdi buradan daha gideceğiz.
Zemini burası mı yoksa zemini de dalga dalga mı olacak?
Dalga. Zemin orası ya. Ha, yukarıya doğru yükselsin.
Peki yani şöyle yapıyorum değil mi?
Bir tane daha alttan yapsaydın ya. Bir tık şey olsun. Yani şurası da bir alta tane olsun.
Ya bunları ben koymadım üstünde durduğumu sen koydun.
Tamam tamam. Neyse, bayağı bir kumumuz var. Aa, pişmiş cam da var burada.
Bende kum da var ama nasıl istediğini anlamadım onun için yapamıyorum.
Tamam, geliyorum ben. Şu geri kalan kumları da pişirmeye koyayım. Tamam, camlar pişiyor. Burada biraz kötü bir gözü görüntü oluşmuş ama. Burası böyle olmak zorunda, tamam.
Oy.
Bak burası işte. Böyle iyi.
Peki benim durduğum yer burası mı zemin?
Kalsın öyle. Yani tam mükemmel şey. Şurayı da kapamak lazım. Dışarıdan kapamak lazım orayı. Oğlum beni buraya hapsettin. Ne yapıyorsun?
Dört koyup çık.
Neyse yap yap hadi.
Sol tarafı anlamadım.
Tamam dur geliyorum. Şurada
Bu üst kısmı güzel oldu burası. Nasıl çıkıyorsun buradan?
aşağı mı düştün?
Evet.
Kır altını çık. Sonra koy oraya. Oldu oldu galiba.
Ya ben canım yokmuş. Kovaya balıkları yakalayayım mı o delikten?
Kaç kovan var? Önce bir burayı bir suyla dolduralım. Burayı doldurmak biraz zor olacak.
Bende şey var. Kova. En üst kata sınırsız su koyup oradan yapalım ya çatıya. Onları doldurup aşağı gitmek zor olacak sanki.
Tamam ama burada düz zemin yok.
Gel gel şurada yapacağız buradan. Buranın içi full dolacak sanırım, bir hata yok. Bak şuraları kırabiliriz. Şöyle yapalım. Bak şunlara gerek yok. Şunun altına gerek var mı?
Bak o şu anda soldan su dolmaz mı içeriye Arda? Orası.
Tamam. O burası da açıkmış ya. Oy. Ha, burada gizli yer var. Daha önce hiç görmedim.
Nasıl gizli yer?
<laughs> Gizli yer buldum. Şimdi kontrol ediyorum. Burası tamam. Burası tamam. Tamam. Ben bir hata görmüyorum. Çıkıp kırmam lazım koyduğum camları ya da aşağıdan ineyim. Dur boşver. İçeride 4 mört kalmasın.
Yok. Su koyunca yukarı çıkacak zaten içinde bir şey var.
Geliyorum çatıya, oraya sınırsız su yapacağız. Acaba yatıp sabah mı yapsak?
Olur ya.
Bir kat daha altta. Oy çok kötü olmuş sol taraf buradan <laughs> bakınca.
<laughs>
Oy çok kalabalık gözüküyor be. Burayı kırsak sorun olur mu? Olur. Bir tık fazla yapmışız. Neyse.
Orayı kapatıp içe alalım o sırayı.
Nereyi kapatıp çalıyoruz?
Bu sırayı bir sıra içe alalım.
Gerek yok ya. Koyacağım su. Hazır mısın?
Hazırım.
Böyle yapacaktım. Buraya sınırsız su yapacağım. Buradan acaba aşağıya doldurmam gerekecek mi? Buradan dolacak mı?
Arda evin çatısında yürüyen beyaz bir şey var. O ne?
Bat sallama.
Lama. What the fuck?
<laughs>
Ödüm koptu dedim. Ne o? Diğeri de burada.
Aa, aa, burada kaldı.
Aga bu ne? Bir tane de kahverengi var.
Leash de var. Leash buçukta. Aga bu ne? Düşüyor.
Kim düşüyor?
Bir lama daha var. Burada spawn olmuşlar.
Allah Allah, herifleri yok mu?
Leash buldum. Oğlum akvaryuma mı düştü hayvan?
Evet. Bu hayvan burada kalacak mı? Ne olacak?
Bilmiyorum nasıl bunlar burada spawn olmuş.
Aa, lamaya vurdum.
Tükürüyor mu?
Git hadi, bak sana yer yaptım, git. Git hadi. Sürmüyor hayvancağız. Burada şey geçirdi.
Ben benimkini leashledim ama nasıl aşağı kata getireceğim onu?
Bilmiyorum. Lan kedim niye geziyor?